Selamlar sevgili arkadaşlar. Herhalde dördüncü bölüm ile sizlerleyiz. Osmanlı Savaşı yine kapıya çattı. Üçüncü Osmanlı Savaşımız bu. Değil mi?
Hocam.
Üçüncü Osmanlı Savaşı. Ee, bu sefer Avusturya'ya da dahil ettik. <laughs> Yine bu sefer dediğim yine her zamanki dahil ettik. Ama yapacağımız savaşta tabii ki de buraları hızlı hızlı alıp açmak. Yapacağımız bu. Savaşmayacağız. O adamın ordusu elli üç K anasını satayım. Paralı asker de basmayacağım. Ee, kaleyi almadan önce. Bu Kırım'dan gelmez herhalde ya. Adam çünkü Kırım'ı bayağı bir götürdü. Gemisini bir sefer tokatlayalım yani. Kırım bölgesinden gelmez diye düşünüyorum. İnşallah. Gelirse boku yedik ama. Avusturya'da zaten bizim isyanları temizlesin diye çağırdım. Hani
Hocam donanması Karadeniz'de sıkıştı.
evet o güzel oldu. Yani ne çıkartma atar ne bir şey atar. Ha çıkartma atmaya denerse ordusu komple ölür. Çok güzel olur. Var ya, topa bir geçelim, mükemmel olacak her şey. yüzde birini aldık. <laughs> Nasıl oluyor? Neyse Edirne'yi alınca çıkarız. on üç K'yı geçirsek öldürürüz biliyorsun değil mi? Geçirse miydik la abi? Ama hangi birini döveceksin ki on üç K? Bak on beş K.
Bas muhtemelen bana çıktı.
Abi Tunus'un gemisine bir dakika. Tunus.
on ikisi taşıma, üç tanesi kale.
La bir tane heavy al, beş tane de galley al, git onu öldür ya. Yanından. Buradan. Bir tane heavy al. üç tane de galley al yeter. Aa lan gemisini tüh öldüreydik keşke Osmanlı'nın ya. Okları buraya bırakır gemisini öldürürdük la abi. He? Gemisi boşa gitti. Tüh. Taşıma gemisi mi geliyor? Bu ne lan, Avusturya geçmiş Anadolu'ya. Yok şeyden Gelibolu'dan oğlum geçti ya bizim topraklar buralar. Geçsin abi, önemli değil de. La abi ordusunu nasıl yeneceksin? elli üç K ordusu var adamın ya. Avusturya'nın da elli iki K var gerçi. Nerede onlar? Ha on bir K da geliyor. Ya yalnız gitme, oynama şu oyunu ya. Avusturya ya. Al işte yakalandı kırk K. Ay. Tecavüz ettiler. Ankara'da savaş dönüyor. <laughs> Dibimde savaş var lan şimdi. E, oturduğum yerde. Aa yendi lan. Lan.
Osmanlı ordusu ne oldu lan?
Lan ne oldu ona? Komutanım öldü. Ay. Ben bu arada direkt alacağım ha. Paralı asker bile basmadı. Bizim rahatlık şaka mı?
Avusturya Allah razı olsun. Vallahi bak, yani öyle bir adam ki
Bütün Osmanlı savaşlarından geldi de.
geldi bir tane de toprak istemedi. Bir tane de beş kuruş vermedik. Ama favor'da kastık. Favor'lara para verdim ben. Abi bu savaş istediğimizden de güzel olacak he.
Bak Cüeta'ya gitmiş.
Sen hapsileri alıyorsun değil mi? Tamam. Çok güzel savaş oldu abi bu sefer. Tam umudumu vallahi hiç beklemiyordum he.
Adam bütün ordusunu Cüeta'ya çekti hocam. <laughs> Eksi altmış dört tam.
Avusturya'nın ordu güçlü herhalde. Keşke oyunda şey de olsa. Teknolojide yavaşlatma da olsa. Şu Akkoyun'un nefretinden bıktım ya. Müttefikliği bilgisi. Gerçi işe yarıyor aslında da.
Donanmasından.
Senin yere yine isyan aldılar. Abi şuraya vurabiliyorsun. Ay gerçi. E, hallettin mi abi senin yerlerini?
Bu ne lan? İsyan Sirte'ye geldi Osmanlı ordusu.
Olsun.
İsyanı yenecek iyi işte.
Abi Osmanlı ordusu yukarıdan mı dolaşıyor? Nerede?
<laughs> Abi lan Sirte'de Sirte'ye bir bakar mısın? kırk K ordusu var. on dört K daha getiriyor diyor.
Abi abi. Ha, gerçi Avusturya gemisi. Sen yine şuraya bir üç beş tane galeye götürsene.
Avusturya gemisi var.
Abi sen götür.
Giderse
Bak. üç tane galleye götür. üç tane galleye götür. Hatta kokların hepsini götür. Bir tane de galleye at gitsin oraya. Ne olur ne olmaz oğlum, gider miler senin orada ölür anasını satayım boşuna orada. Aa bir dakika. Osmanlı ordusu komple oradaysa.
Anadolu'ya çıksın.
Çok iyi diyorsun ya. Ne yapıyor lan bu? Burayı mı yağmalıyor?
Tunus'u kurtarmaya çalışıyor salak.
Yok bu, bu burayı mı yağmalıyor?
Ha, bilmiyorum.
elli K. Bütün ordu orada mı harbiden? Aa orada lan harbiden.
Hmm. E oğlum nasıl geliyor bu buraya?
Bloklanmamış mı?
Blok var. Gemim burada. Oğlum gemim burada nasıl gelebildi o?
Abi ordusuna bak da oradan giderse.
Benim orada öldü anasını.
Oradan kaçarsa söyle bize.
Hayır be, ben anlamıyorum. O zaman ne anlamı kaldı blok koymanın? Olurum onun ordusu.
Gidiyor mu ordu, nerede?
otuz K'yı görmedim. on dört K burada da. Oho, Tunus ordusuyla birleşti. Benim orduyu öldürdüler.
Neyse olsun abi, önemli değil. Para alırız.
Kaçtım mı?
Aa dur ya.
Hocam ben Memlük'e doğru ananı satayım. Tunus ordusunu yeniyorum da. Osmanlı ordusu birleşti.
Bir dakika abi, bir şey deneyeceğim. Abi Kocaeli'ni hemen alırsak gemisini öldürelim mi?
Hayır çek de çekeyim ben. Zaten ordusu yok. Çek.
Bekle ya, gerek yok. Bekle bir alayabilirsem. Adamın ordu gelir melir şimdi. Oradan.
Gelemez. Ordunun hepsi burada.
Hala orada mı?
Beni kovalıyor. Ordum zaten delik deşik oldu.
Ben alırım Kocaeli'ni bu arada. Eksi kırk iki ama.
Hocam ben benim orduyu feda ettim. Adamı tutuyorum.
Abi oradan gelir, çabuk gelir.
Kime savaş?
Provence mi o kim? Senin ordu öldü anasını satayım.
Fransa mı?
Abi niye girdin lan?
Ne bileyim oğlum, Kastilya Fransa savaşıymış ben.
<laughs> Oğlum o Fransa değil mi? Provence diyecektim. Fransa'ymış.
Barış yaparım en fazla.
Neyse önemli değil. Senin bir şey olmaz. Niye onlar müttefikti? Birbirini neyi paylaşamadı?
Ne bileyim ben.
Gemiyi çek abi. Gemiyi Varna'ya çek. Gemiyi Varna'ya çek.
Benim ordu öldü hocam. Sıfır ordum var.
Ticaret gemisini öldüreyim de geleyim bari. Bir soracağım. Osmanlı'nın anasını belledik. Ordusu gelene kadar ben burayı yıktım yıktım. Abi Avusturya çok iyisin ya. Sen adamsın bebeğim ya. Aşığım lan Avusturya. <laughs> Bu sefer Osmanlı'nın içinden geçeceğiz. Abi yanlış anlaşılmasın. Biz de Osmanlı torunuyuz da oyunda Venedikliyiz. Abi bu sefer Balkanların hepsini alıyorum. Koalisyona... Ha, İtalya koalisyon kuruyor la. Abi bu savaşın kahramanı sensin biliyor musun?
Ya da tutabildiğim kadar tuttum kardeş.
İyi oldu ama senin oraya saldırıp. Ordun komple mi öldü? Bitti mi?
Hmm, sıfırladım.
Hmm.
Toplamaya çalıştım.
Geli geliyor değil mi ordusu? Yok gözükmüyor. Geliyor herhalde.
Nedir bu?
Gelsin abi, önemli değil.
Kocaeli'yi düşürmek üzere. Kaçarsın orada.
Ne kaçacağız ya? Kastilya benden şey istemiş. Ha gemisini hallediyoruz abi şimdi. Bir dakika.
Oğlum Osmanlı'nın on beş K ordusu Cüeta'ya çıkmış. Cüeta'yı alamıyorlar bir türlü.
Ha bütün hepsi de oraya gidiyordur şimdi. Bir dakika abi. Ha gemisini öldürelim, gemisini öldürelim, gemisini öldürelim. Bolu'ya gidiyorum abi. Gemisini öldürelim.
Evet hocam.
Bolu yirmi. Gemi ölürse çok iyi olur. Bir de kalmamış. üç tane ev işi var. Ankara'yı almak üzere bizim Avusturya ordusu. Bu arada büyük hasar alacak. Zaten çoğu manpower şeyde e, Anadolu'nun ortasıyla Balkanlarda değil mi? Alabildi. Ben komple alıyorum abi. Yapacak şey yok. Avusturya helal olsun lan, girdi iyi oldu ya.
Fransa ağzına sıçacak. <laughs> İspanya.
Abi gemisi yok oldu Osmanlı'nın. Gemi memi kalmadı. Abi gemini ne yaparsan yap. Osmanlı'nın gemisi diye bir şey yok.
Osmanlı'nın gemisi diye bir şey kalmadı abi. Bu arada Ramazan'ı ne yapayım? Vasalım yapayım mı? Ona da isyan çıkmış bana.
Hocam.
Kim? Sen burayı almışsın lan.
Orayı ben almadım. Kim verdi la bana?
Kim vermiş acaba? Sana vereyim mi Ramazan'ı? <laughs>
Sana vereyim mi top?
Evet, ne yapacaksın ki Ramazan? Yanya'daki kale iptal mi etsek?
Fransa'nın bir yirmi, oha altmış bir K ordusu var.
Osmanlı ordusunu görürsem. Ne oldu lan, Avusturya nereye gidiyor?
İşte Osmanlı'nın içinden geçmişsin. Fransa donanma.
Ha benim isyana gidiyor ya adam, kesin adam ya. Benim isyana gidiyor.
Ben Fransa donanmasını arıyorum.
Benim oğlum adam isyanıma geliyor ya. Neyse sen.
Oğlum adam benim toprağa gelmiş ya. Ordusu.
Hani nerede?
Fransa'da.
Kim gelmiş? Ha, Fransa mı? Abi yap Beyaz Barış yapsana. Oğlum adam benim toprağıma geliyor. Avusturya sen nesin lan? Adamsın lan Avusturya. Bir dakika.
Para da versem kabul etmiyor.
Memlü'ye verebiliyorum Adana'yı. Ama vermeyeceğim. Versem ne yok mu yani?
Param niye bitti lan?
Nasıl bitti lan?
Banıyor yazıyorum.
Ben fena para aldım abi. Osmanlı ordusu bin yüz.
Kaç paran var? Hocam bana bir iki yüz falan atsana.
Hay arkadaş ya.
Eksi beş yiyip duruyor mu ya?
Ordu bastın o kadar ondandır.
Yok la şeyden lootlanıyorum. beş beş gold gidiyor sonra.
Ya abi, abi Kastilya nasıl savaşa girdi ben anlamıyorum ki.
Allah. Bir de Fransa Defend Capital diyor anasını. Kastilya salağa savaş açmış.
Niye açmış oğlum?
Ne bileyim anasını.
Yeniyor mu?
Yok. Yeniliyor Armut.
E yenilir ha. Bu ne la? Edirne'ye yirmi iki isyan çıktı.
Sen Osmanlı Savaşı'nı bitir.
Yo, bitiririm.
Para aldım.
Ramazan'ın toprağını alabiliyorum. Alayım mı? Vassal salarız onu. Al, alayım vassal salayım. Ne diyorsun?
Ay.
Oradan da bunlar hep Ramazan. Karaman'ın Memlük. Ramazan almak saçma olur ama ya. Ama bir sonraki savaşta da işe yarar.
Bana yine toprak veremeyeceksin de.
Hapsilerden mi?
Hı.
Sanki.
Toprak alamadım.
Sen gidemiyorsun şimdi Avusturya'ya.
Giderim.
Yürü.
Başlarını.
Gidiyor. En azından birkaç toprak al da vereyim ya. La para alırız Osman'dan, önemli değil.
Ananı satayım top. Fransa benim ordumu yedi ya. Allah'ım yarabbim. Oğlum orduyu tek attı la. Ordu kayboldu.
Hapçinin Hapçinin şeyi geldi abi.
Ben ordu yapıyorum. Orduya tek atıyorlar.
Aa, Osmanlı ordusu geldi. Bitireyim mi? Hep geliyor bak batıdan.
Barışı bitir. Al kafana göre.
Şimdi bir dakika. Akkoyunlu ile ayrı barış anlaşması yapamıyorum. Ramazan'la yapabiliyorum ama ne yapayım Ramazan'ı?
Ara işte.
Junior partner ya gönderemiyorum. Ya gerçi zaten hiç gönderemeyeceğim, doğru. Abi şöyle yapıyorum. Bir tane toprak almıyorum. beş yüz birim para alıyorum.
Tamam.
Mantıklı çünkü. Deniz bölgelerini alıyorum. Yapıştır ya, bir şey yok. Zaten e, ordu da bayağı azalacak. Güzel bence. Yapıştırdım. Hiç paralı asker bile basmadım.
Peki.
Tek sıkıntı isyan var bende. Nasıl yapacağız onu? Edirne'de kale mi yıkıldı?
İnsan hiç bakmaz mı değil mi?
O askerler niye o kadar pahalı lan? Abi ordum yok değil mi? Getirsen ordular. Bana ya. Şu yirmi iki K'ya paralı asker basamıyorum.
on iki
sekiz yüz birim para istiyorlar.
iki K ordum var. Başka ordum yok.
Getir işte İstanbul'a, benim de on sekiz K var. Ha, şey paralı asker basamıyorum. Çok pahalı. Getiriyor musun? Avusturya ordusu da alsa keşke.
Hocam.
Ha isyan gitmiş. Dur dur dur. Kaç kaç bir şey olmaz.
Yani getirmiyorum o zaman.
Değil mi? Osmanlı isyanı hallediyor. <laughs>
Tam adam Kastilya'dan aldı bütün. Ben bir şey istemedi.
Zaten istemedi abi, ne isteyecek? Ya o öyle canım.
on iki K ordum oldu.
Abi Osmanlı ordusunun gemileri üç kaldı. otuz iki K'ya kadar ordusu indi. Ortalık elli altı oldu. Geçmiş olsun. Osmanlı. Ah Osmanlı ah.
Ne güzel Roma'yı öpecektim.
Disaster'ımız var maalesef. Ee, parayı kullanalım bir. Bu ne la?
Oldu.
otuz altı K isyan ne anasını satayım ya.
Başkente mi çıktı bir de?
Hmm. Mecbur paralı asker bastık üç yüz birime. Abi ordu getiriyorsun bana.
İspanya benden manpower istemişti. Manpower istemek.
La şeyde o favor kasıyorsun istiyorsun la. Abi ordu getiriyorsun bana. Ha ölmez oğlum, beraber dalacağız ya ya. En fazla bin manpower'ın gidecek. O abi Osmanlı'nın ordu burada kaldı, dağılı kaldı Balkanlarda. Bu ne oğlum, her yerime isyan çıkmış ya.
O kadar toprak alırsan ordu getirdin mi?
Bekle oraya dalma daha. Ben doğumdaki isyanları hallediyorum İstanbul'daki. Ha, stabiliteden dolayı ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda sorumuza katılabilir. Ayrıca kanalımıza katılabilir olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Benim diplomasi puanı fullenmiş abi. Ne olacak?
Oğlum topraklarına yatırım yapsana.
Yatırım yapayım abi. İstanbul'a mı yapsam? Ragusa'ya yapayım ya. Ragusa nereye lan anasını satayım? Aa, almadık. Yaparız ya. Hadi beyler görüşürüz.